Bacını sikeceğim seni.
Ne diyor oğlum?
Gel anneni ağlatacağım mesela.
Bamya gel tamam gel.
Oha ne diyor?
Bamya.
Bamya diyorsun da yani. Seninki ne?
on iki on iki bamyadan da küçük.
Abla ben kızım ya.
Yeşil fasulye mi?
Ha?
Ha, sen kız mısın?
Oo tamam tam benliksin o zaman.
Tam benlik.
Ama seni sikebilirim.
Ay pis harbor, pis harbor.
İğrenç seni.
Ya bu kızlara ne amına, biraz da erkeklere şey yapın amına.
Yeter lan yeter! Ne alaka ya, sen ne kadar terbiyesiz bir çocuksun.
Çok iğrençsin bu arada. Çok terbiyesizsin evet.
Ne yapayım amına koyayım şimdi?
Sus!
Ne yapayım?
Sen niye, sen nasıl milletin amına koyuyorsun ya? Terbiyesiz.
Abim öğretti.
Bunlar babadan oğula nesil galiba.
Abi de selam söyle. Meyus abla de bana öğrettiklerini sana iade edecekmiş de. Bir daha gülme sen.
Bence de.
Harun kaç yaşındasın?
Ben?
Tahmin ediyorum on.